Merhaba arkadaşlar. Bugün C#'ta for döngüsünü göreceğiz ve aynı zamanda listbox'u nasıl kullanacağımızı göreceğiz. Yani temelde bilgi olacak. Şimdi öncelikle formumuza iki tane listbox, 5 tane buton ve bir tane textbox. Şimdi olayı bir algoritmik çıkartalım, yani algoritmasını çıkartalım. Başlat butonu tıklandığı zaman listbox 1'e 20 tane veri girecek, sayı girecek. Sonra program, yani listbox 1'de seçilen kullanıcının seçtiği bir veriyi, yani değeri silecek ve sonra tüm hepsini silecek ve seçilen değeri listbox 2'ye aktaracak ve textbox'a yazılan bir veriyi ekle butonuna basıldığı zaman kullanıcının yazdığı bir veriyi listbox 2'ye ya da 1'e ekleteceğiz. Ya da her ikisine ekleteceğiz. Sorun yok. Şimdi başlat butonuna tıklıyoruz. For döngümüz başlat butonunda olacak. Şimdi for döngüsünün şöyle bir özelliği var. Int i eşittir 0. Yani sıfırdan başlıyor. Önce for döngüsünün önce bir int şey tanımlıyoruz. Integer bir tanım yazıyoruz. Bir integer tanım yazdık, bir i yazdık. İ'nin değerini de yazdık aynı zamanda. İ'nin değeri 0. Şimdi ilk başta i integer'ımızı tanımladık ve ikinci şeyimiz koşul. Yani i küçük eşittir 20'ye. Yani bu demek oluyor ki i 20'ye 20 olana kadar listbox'a ekle diyeceğiz. I artı artı da sayının her döngüde bir artmasını sağlar. Şimdi listbox 1 nokta nokta item nokta add, burada i'yi yazıyoruz buraya, yani integer'ımızı. Şimdi şöyle bir mantıkla düşünürsek integer'ın ilk değeri 0. Yani 0 20'den küçük müdür? Evet, küçüktür. 1 arttır. Listeye eklendi 0 ve 1 arttırdı. 1 20'den küçük müdür?
20'den küçük müdür? Evet, küçüktür. İ'ye 1 eklendi. Listeye eklendi ve döndü. Sonra 2 20'den küçüktür. Böyle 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 dönüyor. Sonra diyor ki 20 20'den küçük müdür? Küçük eşittir yaptığımız için eşittir diyecek. Ve onu da ekleyecek. 1 arttıracak. 21'e geldiği zaman 21 20'den büyük olduğu için for döngüsü duracak. Şimdi programı çalıştıralım. Sayıda girelim. Başladık, tıklayalım ve bakın 20'ye kadar 20 dahil, yani 20 de olması şeyle yazdı. Sıfırdan başladı, 20'ye kadar bir veri girdi. Şimdi seçilen itemi sildireceğiz. Seçilen itemi sildirelim. Seçilen item de şurada olacak. Listbox 1'de seçilen itemi, yani item şöyle remove diyoruz. Yenileyici seçilen itemi listbox 1 nokta select, yani listbox 1'deki itemleri sil ama hangisini? Listbox 1'deki seçilen itemi. Şimdi deneyelim. For döngümüzü buraya başla. Mesela 0'ı bir silelim. Bakın gitti. Hatta şöyle yapalım. 8'i bitirelim. Bakın 8 yok. 7, 9. Şimdi tümünü sildireceğiz. Tümünü sildireceğiz. Butonumuzu çift tıklayalım. Bir bakalım. Listbox 1 item nokta 1. Yani listbox'taki bütün itemleri temizle. Deneyelim. For döngüsünü sayaçları çıkarttık. Seçtik, sildik, seçtik, sildik. Ve şöyle bir durum var. Mesela ben geldim listemeden başlat butonuna tıkladım. Sizce ekledi mi yoksa yeniledi mi? Bakın for döngüsünü kaç defa, yani başlatla beraber kaç defa şey yaparsanız, şurada da scroll barında fark ettiyseniz her seferinde fazla da aynı döngüyü oluşturur, verileri tanımlamaz, verilere hiç bakmaz. Şimdi tümünü sildik ve temizledik. Bizim bir de şöyle bir durumumuz vardı. Listbox 1'deki seçilen veriyi listbox 2'ye buton yardımıyla aktaracağız. Şimdi onu da bir yapalım. Program durdur. Listbox 2 nokta item nokta add, neredeki şeyi ekleyecek? Listbox 1 nokta item nokta pardon, listbox 1 nokta select Set item. Yani listbox 2'ye itemleri ekle ama hangi itemleri? Listbox 1'deki seçilen itemleri. Şimdi çalıştıralım. For döngüsü başlat 0 geç karşı. Bakın fark ettiyseniz yazıyor ama listbox 1'deki veriyi silmiyor. Eğer o şeyi de veriyi de silmeseydik şuradaki butonu, yani şu bizim seçilen itemi sil butonun kodun aynısını yazacak. Yani bakalım bir daha. Başlattık. Şimdi sıfırı hem ekle ve sil diyeceğiz. Bak karşıya attı. Biri hem ekle ve sil. Önce listbox 1'deki veriyi listbox 2'ye yazdırıyor. Sonra seçilen item, yani bu item olduğu için listbox 1'deki o birinci itemi siliyor. Bakın karşıya geçiyor. Şimdi yine ekle yapacaktık. Onda her ikisini ekletelim. Listbox 1 nokta evet. Neredeki textbox 1'de yazılan yazıyı. Bakalım 5 milyon yapalım. Şimdi her ikisini de eklettiğimiz için bu kodu kopyala yapıştır yapalım. Sadece şuradaki bir yerine iki değerini verelim. Bir iş yaptıralım. Mesela artık ekledik. Niye eklemedi? Bir dakika, bir saniye. Şöyle bakalım. Ha, click 5'miş, pardon. Ben de kod çalışmadı sandım ya. Click 5'miş. Şöyle. Evet, bir tane buton şey yaptım. ID'lerinden dolayı değiştirdim. Bakın her ikisini de ekledim. Bunu silmez çünkü biz sadece buradaki verileri sildik. Ama böyle programları geliştirebilirsiniz. Mesela Media Player yapar, listbox'a böyle bir veri ekletirsiniz. Kendi klasörün için gösterdiğiniz klasördeki şarkıları listeler. Sil dediğiniz zaman seçileni siler ya da tümünü sil dediğiniz zaman asıl dosyalarıyla beraber tümünü siler. Ya da yeni bir parçanın, yani dosyanızda bulunan bir parçanın adı mesela çok tuhaftı. Yani ünlem vardı, soru işaretleri vardı, yazı, karakter hataları vardı. Mesela düzeltmek istediğiniz alt tarafa böyle bir textbox 1'e girilen veriyi seçilen iteme yazdırmayı yapabilirsiniz. Yani programı geliştirebilirsiniz.
Bugünlük size anlatacağım bir for döngüsü vardı. Yakında videoların hepsini tamamen çekmeye başlayacağım. Kendinize iyi bakın. Hadi görüşürüz.